Oha! Bu ne lan? Vallahi korkuyorum ben. Ne oldu lan? Lan, lan geldi. Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gece üçte misafir filmi izleyeceğiz. Bu video sizlerden üç yüz like videomu müsait gelirse gerçekten çok mutlu olurum. O zaman laf fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Evet, böyle bir evimiz var. Project Wild Production. Güzel. Gördüğünüz gibi kısa bir film. Filmin adı Guest. Yani misafir. Ne oluyor lan? O bağırışma neydi? Sürekli bir dıt sesi var ya, o ne? Anlamadım. Bu kadına ne olmuş? Bir göz sıkıntılı. Kadın duyamıyor galiba. Kulağında garip bir ses var kadının. Çok az ses duyuyor. Oğlum ne oluyor lan? Bu kadın da korkunç duruyor. Oğlum. Hiçbir şey anlamadım şu an. Şu kadına bak. Bir şey olmuş kadına. Garip bir şey var ya. Niye konuşamıyor? Bir dakika, onu bu mu yapıyor?
Can you hear me now? How did you get inside the house?
Yoksa o kadın mı bağlamış lan bunu?
I found you in my bathroom this morning. How did you get inside my house?
Zaten kadın korkunç duruyor. Şu tipe bakın.
Is your name Mary?
Senin adın Mary diyor.
I need you to listen to me. I found your wallet and I just want to make sure. Is your name Mary?
Yes, Mary.
Are you hungry?
Aç mısın?
Are you thirsty? If you've got any allergies, I can I can make you something. It doesn't say on here. Do you have any allergies?
Kadın hiçbir şey istemiyor.
Is there anyone inside here?
Nasıl buraya geldi bu ya?
Your mum? Anyone?
No one.
No one.
Do you remember what happened? Last night? Do you remember what happened last night?
Happen ne demekti ya? Unuttum. Ne oluyor bak, yine değişik sesler geliyor. Arkadaşlar çok garip bir film ya bu.
No. What happened last night?
Aa. Şu gözlere bak kadını. Oğlum bayağı korkunç lan, bu ne?
Ananı.
Abi şuna bak.
Ne lan bu?
Oğlum çok değişik ya.
Ne bu?
Misafir kısa filmi.
Nasıl?
Felaket değil mi? Bak bak.
Sen şaka yapıyorsun.
Oğlum sanki korku filmi, sesleri dinlemen lazım bir de.
Ananı satayım, ben korkuyorum, gidiyorum.
Abi gel gel abi, beni yalnız bırakma.
Yok yok, altıma işeyeceğim şimdi.
Abi yapma. Şu sese bakın, ah kızım. Arkadaşlar ger- gerçekten çok garip bir film. Bak konuşamıyorum şu korkudan. Ağzım açık kaldı böyle izliyorum ha. Vallahi çok şaşırdım. Bu nasıl bir şey? Bak bak bak. Kadın koşarak geliyor. Aa bu galiba gece bunun yerine, yerine mi gelmiş? Evine gelmiş sığınmak için. Bir şeyden kaçmış. Ne oldu? Mesaj geldi. Sesini kapatayım da rahatsız olmayın. Anahtarı bulmaya çalışıyor. Bir şeyden korkuyor galiba bu kadın. En son kaçıyordu bir şeyden. Abla iyi misin ya? Abla. Diğer kadının gözleri çok garip ya. Garip. Bunu kurtaran kadınlar ya. Çok değişik bakışları falan vardı. Korkunçtu. Oha! Bu ne lan? Arkadaşlar! Oğlum çok ses var, dur. Lan! O neydi? Biri yardım etsin bu kadına. Oğlum misafir çok korkunç. Allah çarpsın tüylerim diken diken. Arkadaşlar. Gece sakın izlemeyin bunu. Bu kadın da evin sahibi galiba. O mu? O üste çıktı çünkü. Aha. Kendini koruyacak. Bu da korkuyor lan. Aga galiba bu da iyi ya. Yo bu aynı kadın mı acaba? Oğlum bir anda çıkmasın. Gerçekten çok korkuyorum. Arkadaşlar o misafirin tipini gördünüz mü? Bakmayacağım lütfen lütfen çıkma. Jumpscare yemek istemiyorum. Çok kötü gerçekten. Çok korkarım.
Abi çok korkunç gerçekten ya. Ay. Oğlum. Allah'ım lütfen bir şey çıkmasın. Kadın korkuyor galiba. O misafirden korkuyor. O davetsiz misafir var ya. O nasıl bir tipti arkadaşlar? Vallahi korkuyorum ben. Ne oldu lan kadın? Lan, lan geldi. Arkadaşlar. Şu tipe bakın. Oha. Lan. Lan lütfen bir şey yapma. Lütfen bir şey yapma. Oğlum bu bayağı korku filmi, bu ne? Arkadaşlar kısa bir korku filmi gördüğünüz gibi. Yapma bir şey. Bir şey yapma. Lan. Niye öldürmüyor? Geçti mi? Ay şu tipe bakın lan. Oğlum bu ne? İnsan kafayı yer bak, hiç konuşmuyor da. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ya gece işte böyle şeyleri izliyorum ya. Nasıl korkuyorum şu an ya. Big Blade falan, orada bir şey var. Aa mister Muscle nasıl nasıl mister Muscle Muscle. Sen ne yapıyorsun ya? O kurtarır mı seni? Şu bakışa bak. Şu gözlere bak. Arkadaşlar gece üçte sakın bunu izlemeyin ya. Ne döküyor lan kadın kendine? Ne yaptı? Galiba gözlerini kör etti bunu görmemek için. Oha! Kulaklarını da mı sağır etti? Şu bakışlara bakın. Oğlum ne bu? Kulağını mı kesecek? Yapma. Yapma. Ay oğlum. Kadın sırf bunu görmemek için kulağını kesti ve görmemek için, duymamak için kulağını kesti. Bir de gözlerini sağır etti. Aa şu kana bak. Allah'ım. Oğlum çok zor bu.
Aa, çok kötü lan. Aa, bu kadın da onu kurtaran kadın galiba. Ay, anlatıyor bak olayı. Arkadaşlar, bu nasıl bir şey ya?
The doctors will be here in a minute. How long did I say?
Kadın nasıl korktuysa aga be.
I'm going now. I'm gonna leave the room, but I'll come back.
Welcome back. Ne oluyor lan? Kadın ayağa kalktı. Nereye gidiyorsun? Abla nereye gidiyorsun? Bırakma bunu yalnız. Baksana korkuyor. Korkma korkma, geri gelecek. Arkadaşlar bu neydi öyle ya? O bakışları falan neydi o misafirin? Oğlum gerçekten çok korkunçtu. Kadın gözlerini açıyor da görmüyor galiba artık gözleri. Ay, kıpkırmızı olmuş gözleri. Bir açacak gözünü. Görüyormuş. Tekrar gelecek karşısına. Galiba hiçbir şey göremiyor. Lan. Lan yine mi geldi? Şuna bakın. Oğlum bu yine geldi. Lan git git. Tipsiz de bir suratı var arkadaşlar, şuna bakın. Lan. Ne öyle bakıyorsun, gitsene. Arkadaşlar galiba gördüğüm en korkunç karakter bu. Ne? O ne lan? O galiba tanıdığıydı lan. İkisi de görmüyor galiba. İkisinin de kulakları kesik. Oha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Serdar Memiş'le kalın ve bay bay.